Dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Kara kaplı defterim elimde. Size ergen ilişkileri anlatacağım. Belki de yaşadığınız ilişkideki sorunlar sizden kaynaklanmıyor. Sadece ergen tavırlardan <laughs> kaynaklanıyor. Karşınızdaki insan olgunlaşmamış bir insan, ergen. Toplumumuzda çok fazla bu tip insanlarla karşılaşabilirsiniz. Yani illa 20 yaşında olması gerekmez. 40-50 yaşındaki insanlardan da ergen, olgunlaşmamış tavırlar gördüğünüzde şaşırmayın. Çünkü bizde özellikle çocuk büyütme kültürü, ailelerin çocuğun her türlü sorununu kendileri çözmek için gösterdikleri çaba, 20, 30, 40 yaşındaki adamların bile hala annesinin lafıyla hareket ediyor olması, hala birey olamaması bazı durumlarda karşınıza çıkabilir. Bu insan bir ergen olabilir, bir türlü olgunlaşamamış bir insan olabilir. Aslında bu cinsiyetten de bağımsız bir konu. Yani bu erkek kadın fark etmez. Bir türlü kendini olgunlaştıramamış, bir türlü hayata atılamamış, bazı mücadeleleri yapamamış insanlar olgunlaşamazlar ve ilişkide sizi yorabilirler. Şimdi ben size bu videoda ergen aşkların 5 özelliğini anlatacağım. Eğer bunları yaşıyorsanız sizin ilişkinizde ergen olduğu için bu ilişki, olgunlaşamamış bir tavır içinde olduğu için sizi mutlu etmeyecektir. Birincisi ayrıl barış ilişkiler. Bu ergenliğin yani zirvesi. Şöyle söyleyeyim ki bazı ilişkiler vardır, sürekli kavga, sürekli gerginlik, sürekli ayrıl barış. Mesela bir hafta içerisinde 3 defa ayrılırlar, 4 defa barışırlar. Sürekli olarak bir tartışma. Tartışma konuları önemli değil. Yani anlamsız konular, gereksiz konular da olabilir. Ciddi konular da olabilir ama bir türlü bunu bir karşılıklı konuşamazlar. İletişim yoktur. Çünkü olgunlaşmanın en büyük belirtisi iletişim kurabilme kapasitesinin gelişmesidir. Yani karşınızdaki insanla iletişim kurabilirsiniz. Bu önemli bir şey. Şimdi olgunlaşamamış bir insan sürekli olarak bir kavga, tartışma, her yerden engeller. Sonra işte 2 gün sonra engelimi açtı. <laughs> Yani çocukluğun dibi. Yani ergenliğin en dip noktası yani. Daha dip bir nokta yok. Sürekli olarak bir düzgün konuşarak çözülebilecek konuların başka yerlere gitmesi, başka tartışmalar. Biz geçen hafta 2 defa ayrıldık. İşte bu hafta barıştık. İşte bizim ilişkimizde en başından beri ayrıl barış bir durum var. Mesela bu iyi bir yere gitmez. Mesela böyle bir ilişki iyi bir evliliğe gitmez. Hani böyle düşünenler varsa bu büyük bir hayal. Yani ben şimdi sürekli kavga ediyoruz. Çok heyecanlı bir ilişki. Evlilikte de adrenalin böyle diz boyu olacak. Böyle adrenalin olmaz. Böyle heyecan olmaz. Sürekli bir kavga, sürekli bir tartışmayla güzel bir ilişki olmaz. Bunu bilelim. Dolayısıyla birinci madde ayrıl barış ilişkiler. Bu ergenlik. 2. Saygısızlık. Ya şimdi öyle ilişkilerle karşılaşıyoruz ki mesela ben ilişki koçu olarak çalışıyorum, seans yapıyorum. Hani bazı durumlar beni de şaşırtıyor ki ben her türlü rengi gördüm. Yani gökkuşağının her rengini gördüm. Çok fazla deneyim edindim bu konuda. Ama karşılıklı eşler arasında bile asla akla gelmeyecek küfürler, hakaretler, karşılıklı edilen çok kötü sözler. Sen şöylesin, yok sen bilmem nenin çocuğusun. Senin işte annen şöyle bir insan falan. Sonra da böyle bunun sağlıklı bir ilişki olarak devam etmesini bekleyemezsiniz. Böyle bir şey yok. Yani 30, 35, 40 yaşında hatta 50 yaşında insanlar bile 20 yıllık evliler mesela ağır küfürler, hakaretler. Yani bir insan hayatındaki kişiye böyle ifade etmez, böyle hitap edemez. Ya böyle bir şey mümkün değil, imkansız bir şey. Dolayısıyla hem kendisine karşı saygısızlık hem karşı cinse.
Bu ilişki sağlıklı bir yere gitmez. Sonra da devam etmeye çalışıyorlar. O küfürler edilmemiş gibi. Yani ergenlik bir kere bu laflardır, bu küfürlerdir, bu hakaretlerdir. Olgun bir insan böyle yaklaşmaz. Öfkelense bile bir kere öfkesine bir hakim olur. Karşısındaki insana ağır hakaretler etmez. Konuya odaklanır, konuyu çözmeye çalışır. Madem hakaret edecek kadar nefret ettiğiniz bir insan, hayatınızı onunla devam etmeyin. Yani çok saçma bir durum, çok ergen bir durum ama maalesef her yaşta yaşanıyor. Yani bu sadece 20'li yaş meselesi değil. Hani ben diyorum ya 20'ler ergendir, ben de ergendim. 20 yaşında genç ergen bir erkektim ama 30-40 yaşında da oluyor bu tip durumlar ve argo, küfür, hakaret kesinlikle ergen bir ilişki. Ve bu ilişki kesinlikle kimseyi mutlu etmez bakın. Yani biz ağır hakaretler ediyoruz, küfürler ediyoruz, sonra sevişiyoruz, sonra işte kavga sonrası böyle dehşet bir cinsellik yaşanıyor, böyle insanları kıskandıracak cinsten falan. Hiç sağlıklı değil, hastalıklı bir durum, onu söyleyeyim. 3. Küsme ve iletişime kapalı olma. Küsme bizim kültürümüzdeki en büyük özelliklerden bir tanesi. Çünkü hep söylerim, bizim toplumumuz iletişim olarak güçlü bir toplum değil. Yani kendini ifade etme anlamında duygularını, öfkelerini, sevinçlerini, başarıda bile karşı tarafı övme konusunda bir toplum değil. Yani başarı bile bizim toplumumuzda normal bir şekilde idare edilemiyor. Bir insan başarılı oluyor hemen aa işte bilmem ne, aa bak bu da işte hemen havalandı bak bilmem ne falan. <laughs> Yani bir türlü bir hazmedememe ya da ben niye yapamadım o yapıyor falan. Böyle durumlar var. Şimdi iletişim genel olarak en büyük problemdir. İletişimi çözemediğiniz zaman ilişkinizde ya da evlilikte hiçbir şey çözemezsiniz. İletişimin yolları vardır. Sakin bir şekilde konuşmak, o öfkeli değilken konuşmak, kendini ifade etmek ama eğer karşınızdaki insan bunu anlamıyorsa birlikte bir terapiste gitmek. Niye anlamıyor acaba? Ya da acaba ben farkında olmadan onun bir tane travmasını mı tetikliyorum? Onun canını sıkan bir şey mi yapıyorum? Ben farkında değilim. Bunu üçüncü bir göz, bir terapist, bir uzman, bir ilişki koçu size bunu söyleyebilir. Yani bunu bir dışarıdan objektif biri olmalı. Böyle yengeye, amcaya falan danışarak olmaz. Yanınızdaki arkadaşlar da genelde yanlış yönlendiriyor biliyorum. Çünkü bana anlatıyorsunuz bunları. Ama iletişime kapalı birisi ise, yani küsen biri ise bu ergen bir ilişki. Çünkü küsmenin öyle bir iletişim yolu yok. Yani ben seni bensiz olmakla cezalandırıyorum. Birkaç gün bensiz kal da hani dünyanın kaç bucak olduğunu gör falan. Böyle son derece ergen, son derece çocuksu tavırlar. Çünkü ancak çocuksu bir insan sizi onsuz olmakla cezalandırır. Yani 12 yaşında kalmış. İşte bu toplumda konuşulan bir şey var ya, bitmeyen ergenlik sendromu budur. 4. Arkadaş ortamında tartışmalar. Bu ergen bir çift. Bakın, arkadaş ortamındayız. Sürekli tartışıyoruz. Baş başayken konuşmuyoruz bir şey ama o insanların yanında birbirimize suçlamalar, ithamlar, bağırmalar, bunu yaşayan çiftler var. Bu birkaç defa tekrarlanıyorsa bayağı ergen olduğunuzu gösterir ya da karşınızdaki insan ergen. Size başka insanların yanında laf atıyorsa bile siz cevap vermeyin. Deyin ki ya burada konuşulmaz bu konular. Niye bunu yapıyorsun ki?
Ya baş başa her şeyi tartışabiliriz. Kapalı kapılar ardında gireriz, tartışırız, kavga ederiz ama insanların yanında olmaz. Dolayısıyla bu büyük bir ergenlik. 5. Başkalarıyla girilen anlamsız rekabet. Mesela kadınlar yazıyor bazen bana. Eşim trafikte deliriyor, çıldırıyor. Onu birisi solladığı zaman adamın peşine takılıyor. 300 kilometre hız yapıyor. Adamı yakalıyor. Camdan laf atıyor. Sen kimsin lan beni solluyorsun falan. Ergen. Ya olgun bir erkek bunu yapmaz. Olgun bir insan bunu yapmaz. Ya böyle şeylerle uğraşmaz. Ya trafikte sollasan ne olur ya? <laughs> Ya bırak gitsin. <laughs> Ya böyle bir şey insan kendini buradan kötü hisseder mi? Lan beni solluyor ağlayacağım falan. Böyle bir şey var mı? <laughs> Bu çocukça bir şey. Yani çocukluğun bin türlü evresi, versiyonu var. Ya da o çok lüks araba aldı ben de alayım abi. Vallahi tanımam. Ya kendini niye onunla rekabete sokuyorsun? Çok saçma bir şey. Ya rekabete girmiş adam o aynı arabayı alacak, gidiyor borca giriyor, işte kredi alıyor falan. Çok saçma şeyler. Yani insanlarla kendini kıyaslamak zaten özünde saçma bir şey. Yani bunu zaten sağlıklı bulmuyorum. Çünkü herkesin hayat yolu ayrı. Bakın şimdi burada saydığım 5 madde var ergen ilişkilerde. Bunları yaşıyorsanız bir kere ergen bir ilişki içindesiniz. Karşınızdaki insan ergen olabilir, sizi manipüle ediyor olabilir. Yani sürekli bu durumların içine sizi sokuyor olabilir. Ama eğer siz onunla bu ergen yapısına rağmen devam ediyorsanız sizde de ergenlik var. Çünkü onu büyütmek, onu olgunlaştırmak, onu işte 40 yaşında bir insanı işte başka bir seviyeye getirmek sizin işiniz değil. Yani siz kendinize böyle görevler edinmeyin. Daha anlaşabildiğiniz, daha sizden anlayacak bir insan karşınıza çıkabilir. Bir de şu var. Ya tamam bu çok ergen ama dışarıda da insan yok diyerek bu ergenliği devam ettirenler, ayrıl barış ilişki yaşayanlar var. <laughs> Ona da bir şey söylemek istemiyorum. Dışarıda sizin için doğru biri olup olmadığını onu bırakmadan anlayamazsın. Ben hep söylüyorum, pisti boşaltmazsan başka uçak inmez. Yani sen öncelikle ilgi alanını, konsantrasyonunu ondan ayır, onu bir kenara bırak, hayatında yeni bir sayfa aç. Çünkü sürekli ayrıl barış ilişki sağlıklı değil. Yani insanlar haftada 4 defa 5 defa kavga edip sürekli ayrılıp ertesi gün gözyaşlarıyla barışıyorsa bu çocukluk yani. Bu 9-10 yaşında çocukların işi. Sizi sevdiğimi hiç unutmayın. Görüşmek üzere.